Kış aylarının vazgeçilmezi tarhana ve salça yapımında kullanılan kırmızı biber tezgaha çıktı. Kilosu beş liradan satışa sunulan kırmızı biber şimdiden kışlık hazırlığında olan vatandaşlar tarafından ilgi görmeye başladı. Esnaflar tarhanalık ve salçalık kırmızı biber satışlarının başladığını belirterek geçtiğimiz yıl kilosunu dört liradan sattıkları kırmızı biberin bu yıl beş liradan satışa sunulduğunu ifade etti.
Ben her sene bu zamanda başlıyorum tarhanalık biber satmaya. Ee, şu anda da beş lira kilosu. Yani satış fiyatı beş lira satıyoruz biz. Gerçi biz biraz zannediyorum bize, bana göre biz biraz ucuz satıyoruz. Bazı kişiler tahminim benim daha farklı satıyor. Biz ucuz satıyoruz. İnsanlar sebeplensin, faydalansın diye. Çanakkale malıdır zaten. Bilenler bizi, bizim müşterilerimiz bilirler zaten bizi. Her zaman Çanakkale bu zamanda yaptığımızı bilirler yani.
Hı hı. Tarhanalık, salçalık alıyorlar değil mi?
Tabii, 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 tabii. Tarhanalık, salçalık, domates de öyle. Bu zamanda başlıyoruz. Fiyatları üç lira, üç kilo on lira, iki buçuk lira. Öyle satış fiyatına veriyoruz.
Nasıl şu an ilgi, talep başladı mı?
Yavaş yavaş başladı tabii. Yavaş yavaş başladı. Şu anda hani tam niyetinde değil. Hani çuvallarla alan daha yok. Ama ileride doğru tabii başlayacak iyicene. Çuvala daha dönmedi. Şu anda sepette geliyor, sandıkta geliyor ama çuvala benim tahminim on on beş gün sonra başlar çuvala. iki hafta sonra.
Öte yandan pazar tezgahlarını süsleyen meyvelerin fiyatları yaz boyunca düşmedi. Kilosu on liranın altında meyve bulmanın zor olduğunu söyleyen vatandaşlar, alım gücümüz azaldı. Eskiden kilo ile aldığımız meyveleri şimdi tane almak zorunda kalıyoruz dediler.